Durma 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 durma.
Küçül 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 CP 10.
Durma için sağlı durma. Durma. Bir iki hazır bir. At bas yapın önde bir seri. Seri vur. Tam kovalama kovalama kovalama. Bir iki hazır bir. Hazır hazır yaklaş. Süper. Bir vur kanka seri. Seri Maris'e geldi. Seri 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 seri.
Aldım kür.
Tor da geldi. Bırakma onu bırakma onu bırakma.
Magi
Yanlış des.
Aldım tekrar kanseri ben.
aldım tek nokta.
Aldım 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 aldım. Dön bir iki torlu. Seri seri bir torlu. Seri bir torlu. Seri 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 seri. Seri bu bir aldım ben seni kürünü.
Kürden sonra Malis'te.
Evet aldım kürünü.
Süperli.
Bir de Maris. Bir de Maris.
Aldım onu.
Bir de Maris. Bir de Maris. Bir de Maris. Bir de bırakma. Diğer bir de devesi düştü. Diğer bir
Des yok,
Bendeler Memo.
de devesi.
des yok, des yok.
Aldım Laurent'i.
Kür aldım kaldım. Kür aldım kaldım. Kür aldım 10 kaldım. Tut benim hazır birden tor. Vur seri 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 sapla köy sapla köy sapla köy sapla. Durma.
Aldım kürünü.
Aldım Ali.
Aldım ben kendim tek tek aldım.
Aldım kürünü aldım.
Karton gel. Gel kapıda bir dedim ki hazır bir devesi düş. Seri vur Maris'e geldi.
Bendeler. Bendeler.
Gelme seni.
Aldım ben seni.
Devam et devam et devam et. Çık geri bir dedim iki hazır bir. Aynı anda Maris'i vur. Aynı anda Maris'i vur. Aynı anda Maris'i vur.
Ali bana atacak Ali.
Ben onu aldım. Alacağım kürünü.
10 kaldım ben.
Malis'teyim.
10 kaldım 10 kaldım 10 kaldım.
Aptal. Aldım kürünü.
Hazır dön bir dedim deviri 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 deviri. Deviri seri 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 torla geldi.
Aldım kür.
Seri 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 seri.
Ali arka 5-5.
10 k al.
Aa, meşler vurdu ya.
10 k al. Dön bir dedim Maris'i Maris'i. Anam kaç kim vuruyor ya?
Aldım ben onu. Almadım.
Kanka
Arka
Bizim magi.
Ya
silmene geldi.
bize vuruyor.
Tekmani çık, Tekmani çık oradan, çık oradan. Bekle, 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 bekle.
Kör attım arkana.
Dur bak.
Kaç.
Bekle, bir hazır mısınız? Hazır pas çepeni Maris'i vur, üstüne olanı. Seri üstüne olanı.
Aldım kür.
Seri. Hala dön bir dedim deviri, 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 deviri.
Aldım Kerem'i.
Gözlük pas torlu, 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 torlu. 2 1 sap, eko hesap düş.
Ultiyi aldım.
Korumayı açtım. Dur atla.
Tüh. Bir dedim iki deviri Maris'i gel. De, 10k bana kür gelsin, 10k bende.
Dur atla, dur atla, dur atla.
Şimdi 10k geldi, şimdi 10k geldi. Kaç. Kaç, tek, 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 tek. Ali abi kalkan, Ali abi kalkan. Ali abi kalkan, Ali abi kalkan, kalkan.
Ali sendeyim, aldım sana da.
Kalkan hazır bir dedim iki hazır bir de Maris'i vur. Al bir tane skill vur çık geri. Bir tane skill vur çık geri.
Aldım o.
Tekman. Çok güzel, 2 alacağım.
Ice yedim.
2 aldım, 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. Bir dedim 2 hazır bir tor. Vur seri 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 seri. Seri vur Damaris tek kazı gel.
Kerem aldım, CC gelmeyecek oraya.
Bir durma. Arkan saptı tam cebi gelmiş sabattım sabattım. Bir dedim 2 hazır bir cephe var mı?
Ali aldım kür.
Bastım.
Var var.
Süper. Bir vur kanka seri 10 kaldım ben. Vur kanka 10 kaldım ben.
Tozu aldım.
10 kaldım durma. Durma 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 sabdım. Bir dedim sabdı, bir dedim sabdı durma. Sabdı durma.
Matias aldım kür.
Kili verme. Bir dedim kili verme, kili verme.
Emre'yi
Durma aldım kür.
Kili
aldım ben.
Bendeler.
verme, kili verme.
Ölmeyeceğim.
10 kaldım, 10 kal
Aldım ben.
Damaris kürünü aldım.
Amaris aldım sana.
aldım. Dön bir dedim torla bak. Seri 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 seri. Dön diğer bir dedim torla diğer torla.
Bendeler. Tek yedim.
Tek donkan gel. Bir kanka tek donkan geldi. Damaris kafasındaki pas Maris pas Maris pas Maris
Ali bir tur defans.
Ali'nin kürünü ben aldım.
Ali aldım kürünü durma.
pas Maris. Aldım ikinci kürümü aldım, ikinci kürümü aldım, ikinci kürümü aldım. Durma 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 durma. Durma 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 durma.
Defans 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 biraz.
Enzonun türü gel. Bir. Şimdi arkana sap düş.
Çek benim o. Tek
Tü.
Aldım kanka,
kür aldım.
Arkana sap sap. Bir dedim iki biraz dön devir düş.
küşüme basıyorum.
Tü Maris gel.
Kür gelmeyecek beyler, kür gelmeyecek.
Körüm ben.
Bir 10k gel.
Aldım ben onu.
CC uzak.
Ben aldım.
D.
CC uzak.
Çık ikinci 10k gel. D. Tut bir dedim iki.
Kestik onu.
Bir geri çık dön tor. Lo. Çık geri geri çık geri çık geri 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 geri. Tut bir dedim iki hazır devir düş.
Malis var Ali.
Tü Maris gel.
Malis'te.
D 10k gel.
Aldım kür.
D. Çık geri çık
Düştü düştü düştü.
Çık yere.
geri çık sap düş. Tü. Kaldırdı tor. Ulan Aksoy'dan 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 devir düş. Tü Maris gel.
Ali aldım kürünü ölme. Aldım tekini
Bir kür gelsin kür
Ali sildi.
durma durma.
Ali çektim kafama.
gelsin kür hadi. Geri çık yine sap düş. Tü. Bak sabını at.
Ali CP 10.
Malis var.
Kafamdaki Maris'le bas tepeni. Vurma bas tepeni vurma. Vurma.
Ali tek kürünü aldım ölme.
Bak. Çok güzel tek kür oldu. Dön yanımıza sonra seri seri.
CP bastık.
Yanımıza sonra üstünden al üstünden al üstünden al.
Ali aldım kür.
Üstünden için Eko geliyor sap düştü. Abi kalkan abi kalkan kalkan.
Ozu aldım o. Aldım onu. Beni oynat.
Dön bir devir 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 devir. Maris gel.
Aldım ben seni kanka, rahat ol.
Maris gel. Maris gel. Maris tek kalkan gel. Geri çık geri çık.
CC gelmeyecek ha, oraya dikkat et.
Dinler geri çık. Dinler çık. Dinler tezin tür gel.
Ölmeyeceğim.
Dön kapıda Aksoy Maris.
Aldım kür.
Aksoy kafama Maris.
Ölmezsin.
Aksoy kafama ikinci kürümü al. Dön.
Aldım bir kür daha.
Maris tek kalkası gel.
Geri vur geliyor. Aldım kür.
Durma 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 durma. Maris tek kalkası gel. Maris tek
Damaris kürünü
Damaris aldım.
kalkası gel.
aldım.
Bekle bir dedim ki Maris.
Aldım kür.
Maris de vur. Seri 10 kaldım 10 kaldım.
Aldım o.
Kafamdaki meci görün 10 kaldım.
Ben aldım ben aldım.
Meci görün. Meci görün meci görün meci görün. Tamam baba tamam baba tamam tamam baba tamam. İçine tortusu geri çık. Abi kalkan abi kalkan abi kalkan. Def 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 def. Damaris geldi geldi geldi.
Damaris kürünü aldım.
Damaris kür geldi. Biri de bir hazır bir. Dön bas yapıyor süper.
CP yok.
Maris gel. Vur Maris geldi vur. Maris geldi. 10 kaldım ben çık. 10 kaldım geldi.
Yemedi.
Tamam dön biri torlu vur. Seri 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 torlu seri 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 seri.
Öldü o ya.
Aldım kür.
Ökoy sapmış. Ekoy sapmış. Ekoy sapmış. Geri çık geri çık geri çık geri geri. Dön biri de düş. Dön biri de düş. Dön biri de düş. Maris'i geldi vur. Seri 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 seri. Ölecek bu.
Delevor geldi aldım kür.
Ölecek.
Yürü kanka.
10 kaldım 10 kaldım. Dön bir torlu, dön bir torlu, dön bir torlu, dön bir torlu.
Bendeler bendeler. Tekli kür aldım.
Ben sana kür aldım.
Torlu torlu. Dön diğer bir Maris Maris Maris. 10 kaldım geri çık, 10 kaldım geri çık. Abi kalkan, abi
Ali CP
Ali abi
kalkan, abi kalkan, abi kalkan.
10.
Bekle dinle tek ton kalsın. Gel.
aldım ben de onu.
Aldım tek ton kalsın.
Bana doğru Ali, bana doğru gelin Ali.
Durma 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 tamam. Üstümü alacağım ben Damaris kır gel. Tamam kaç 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 kaç.
CP 10.
Left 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 left
Poz AFK
Memo ilerle.
left left left.
kaldı. Poz AFK.
Sağ. Ali abi mi kaldı? Yapma ya.
Evet.
Bunu atsana.
Tamam devam ki.
Bunu at.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adam AFK kaldı ya.
Ha geldi geldi geldi. Ali abi geldi geldi.
Geldi mi?
Çek kanka beni.
Poz geldi mi? Poz ses ver.
Aldım mı?
Tuttum seni tuttum.
Amına koyayım Ali seni. Aldım.
Durma. Hazır mısın bir mi? Cephe bak. Bas dön deriz düş.
Bas CP.
Maris'i gel. Kür gelse biliyordu adam. 10 kaldım çık geri. 10 kaldım
Aldım kür.
Güzel TP.
çık geri.
Yaklaş bana yaklaş koruma açacağım.
Dön bir dedim tor. Dön bir dedim tor.
Koruma açacağım.
Dön bir dedim tor.
Ben gel.
Dön bir dedim tor. 80 at 80 at.
Aldım kür.
80 at sabattım. 80 at Eko'yu sabattım. Geri çık geri çık geri çık.
Attım 80 dur attım. Malis atacağım Malis'e.
CP'liyiz hala.
Dur at dur at dur at dur at. 10 kaldım 10 kaldım 10 kaldım.
Evet CHP'liyim.
Damarı silecek.
Dön bir dedim süper.
Magi aldım tek kür.
Vur.
Bende bir şey yok, bende bir şey yok.
Vur. Vur seri vur. Dön bir dedim tor.
Düşmesi lazım onun ya.
Olur kanka seri seri seri.
Katniss Mage'nin üstüne. Katniss Mage'nin üstüne.
Des yok,
Meci kafasına meci
Ya o hayırdır
des yok, des yok, des yok. Vur vur vur.
kırı geldi. Meci kırı geldi.
kanka, hayırdır amına koyayım ya.
Dön bir dedim demiş düş. Vur seri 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 seri.
Aldı Kerem'i.
Ben de
CC gelmeyebilir oraya, dikkat edin.
Aldım tek ton kalsın aldım.
Küçül küçül.
Bekle. Ses kaçın.
Malis var.
Bir dedim hazır mısın? Aynı anda. Dön. Dön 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 dön.
Malis.
Maris. Dön Maris.
Petmani silecek ha.
Malis.
F2 Maris. Vur seri seri. Ali abi.
Ali abi
Ali abi de çıkabiliyorsan
Ali abi dikkat et.
aldım onu.
aldım.
Ali abi dikkat et. 10 aldım.
CP 10.
Bırak bas yapayım vur.
C.
Seri vur. Nasıl CP on?
Ne yapacağız onu ya?
Ne CP on oğlum bastırdım ya. Sap düştü içeri.
Daha demin bastık ya.
Daha yeni bak lan.
Aman bir dedim de bir vur seri seri seri.
CP 10 değil kanka. Bana bırak CP'yi.
Bir spike vur, spike vur geri çık, spike vur geri çık, geri çık.
Damarı silecek, dikkat.
Dön bir dedim torlu seri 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 seri. Seri bir dedim torlu. Geri çık geri çık geri çık geri çık 10 kaldım geri çık 10 kaldım geri çık 10 kaldım. 10 kaldım 10 kaldım. Aynı adamı dön Maris'i vur. Dön Maris'i vur. Bir tanesi kırdı
Hazır arkası kör
Aldım kür.
geri çık. Sağ.
geldi, kör arkası.
Dur geri çık sablı için sablı için sablı
Ben 75 attım.
Aldım onu.
sablı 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 sablı.
Ali CP 10.
Bir dedim 2 hazır bir. Bekle düzden buradan devre düzden buradan devre vur. Seri vur seri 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 seri. 10 kaldım çık geri 10 kaldım çık geri 10 kaldım çık geri çık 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 çık.
Yaşar öldü ya, yakalandı orada, yapacak bir şey yok.
Çık durma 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 durma. Aldım tek kürüm kral Durma durma sablı için durma.
Ali aldım seni. Matias'ı da çekti.
Durma. CHP geldi mi size?
Şey tek Ice
CHP geldi mi CHP?
CP 10.
arkada kaldı.
Tamam ben aldım seni.
Bekle bekle. Hazır şimdi torlu düzen vur dön düzen torlu biledim torlu vur düzen düzen düzen.
Emre sen ikinci CP'ye bas bak.
CHP hazır bir bas çevirden süperle vur seri biledim süperle seri vur. Maris'e geldi seri vur seri seri seri. Dön biledim kür hazır DB'li vur seri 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 seri. 10 kaldım 10 kaldım 10 kaldım 10 kaldım.
Aldım kür.
10 kaldım sap düş sap düş sap düş sap düş sap düş. Tut bir kez dön tor.
Malis var Ali Z'de.
CP'liyiz hala.
Ula.
Malis mi?
Durma.
Aldım kür.
Z'den sap kür Z'den sap.
Düştü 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 düştü.
Düştü.
Dön biledim de düş. Vur. Seri dön biledim. Dolu biledim de dolu biledim dolu seri
O da düştü.
Malis'te.
seri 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 tor. Dolu vur seri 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 seri.
Bu da düştü.
2 1 hazır dön tor. Ula. Tor anasını amına tor attım değil mi? Geri çık geri çık geri çık geri çık. Geri çık dur. Tamam tekrar devam tekrar devam tekrar devam. Tekrar devam. Tut bir bok çekiyor hazır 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 hazır. Hazır.
Kül gelsin.
1 5 5 5 5 5 5 hazır hazır.
Evet.
Hazır 5. Evet. Maris vur seri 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 seri.
Matias çık onu.
Tamam tek don kan aldım ben seni arkam devam et. Bırakma meci meci bırakma torlu meci bırakma torlu meci
Yere
Aldım onu.
bırakma.
vurdular, çık.
Devam et devam et devam et devam et devam et. Devam et meci bırakma F2 F2 sağlam 3 F2 sağlam 2 F2 sağlam 1 F2 sağlam 1 hazır saplı. 10 kaldı 10 kaldı hazır.
Ozu aldım tek onu.
Şimdi evet düş.
Aldım kür.
Tüm Maris'i gel.
Supluyuz supluyuz. Tamam süper kür süper kür.
Tutamadım dur. CHP bastı. 10 kaldım 10 kaldım.
CP yok CP yok.
Tepe geç tep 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 Seri seri seri.
CHP yok kanka.
Çık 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 abi kür gelmiyor.
Seri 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 seri.
Ali CP 10.
Durma. Telefon mu?
CP 10.
Emre var mı Emre? Emre.
CP 10.
Tamam. Dön biledim torlu. Seri düzen, düzen, düzen. CHP basma. Düzen, düzen, düzen. Tamam geri çık zorlama, geri çık zorlama, geri çık zorlama, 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 zorlama.
Küçük.
Zorlama. İzmir'isin verdim çok. Bekle. Farklı hazır dön bas yapın süperli bu seri. Seri. Maris'e geldi. Vur öyle bilir.
Aldım kür kaçma.
Dön biledim Maris'i, biledim Maris'i, biledim Maris'i, biledim Maris'i, biledim Maris'i.
Bozo oynayacaklar.
Tekrar
Dön biledim torlu, biledim torlu, biledim torlu, biledim torlu, biledim, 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 biledim. Biledim. Dön Seri, seri.
Aldım kür bende de.
10 kaldım kür gelsin, 10 kaldım kür gelsin, 10 kan aldım. Tek 10 kan gel. D. Kendimi tek kür, kendimi tek kür. Kardeş 2. Biledim bir dön, DBS düş. Seri, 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 seri.
Malis'te.
Dön sadık var bir DBS 3, DBS 3.
Aldım kür gelmeyecek.
10 kaldım, ala desem kaçırma, 10 kaldım, 10 kaldım. Dön biledim kür dön tor. Seri, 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 seri. Sağ düş, geri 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 geri.
Aldım kür.
Biledim ki hazır hazır, aynen hazır dön DBS vurma, dön DBS vurma, düştü vur.
Bende de tek kür aldım.
Seri Maris'e geldi. Seri seri ölmesi lazım adamın vur. 10 10 kaldım, çık geri, 10 kaldım.
Bak yakalandım yakalandım yakalandım.
10 kaldım, 0 10 kaldım da yetmedi. Çok iyi vurdular. Tamam biledim ki hazır bir. Durma durma üstüme alacağım ben.
Bende de tek kür aldım.
Tamam evet ikinci kürünü aldım ben seni kanka. İkinci kürünü aldım ben seni.
Yemezsek yedi direkt onu.
Tamam dur sap düştü şimdi sap düştü durma. Bana gelin bana doğru gelin bana doğru gelin mecbur doğru gitme. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Biledim ki hazır dön devir. Biledim deviri vur. Biledim devir kendimi tek kür alacağım ben. Kendimi tek kür aldım ben. Vur ona. Durma. Manamı çekti.
Aldım tekrar onu.
Okçum var lan orada.
Bana çekti de aldım ben aynen.
Okçu mu ya?
Manamı kim çekti benim?
Okçu var, asas var.
Yaklaş yaklaş koruma atacağım. Yaklaş.
Okçu var Alazul içinde.
Debeliyim.
Çık geri geri çık.
Aldım mı?
Durma durma durma.
Gelmedi tek kürünü aldım.
Tetman işlerinden yok. Biledim ki hazır bir dön devir düzen vur.
CP 10.
Düzen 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 düzen.
Aldım onu.
Düzen vur.
Aldım kür.
10 kaldım çık geri. 10 kaldım çık geri. 10 kaldım çık geri.
Tor gelecek çık çık.
Çık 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 sablı için sablı. Ali abi dikkat et.
Yaklaş bana.
Ali abi dikkat et.
Korumayı açtım. Ali direkt oyna bende.
CP3 2 hazır. Bas CP1'den süper. Yok kanka vur seri.
Dur atla korumayı. Dur atla korumayı.
Maris'e geldi. Vur seri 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 seri. Seri durma.
Bendeler.
Alarm çekti 10 kan geldi.
Kaçırdım.
Alarm çekti 10 kan geldi. Ölme kanka 10 kaldım.
Çek beni.
10 kaldım.
Aldım sakin.
Durma. Bir dediğim iki hazır bir döndürüş düş. Kanka seri vur seri.
Aldım. Aldım o.
Seri Maris'e geldi. Seri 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 seri. Tor çekti yerde toru çekti yerde koş.
Malis var Ali.
Çekti yerde toru çekti yerde toru seri. Seri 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 seri. Bırakma bırakma. Şimdi çık geri.
Malis'te.
Şimdi çık geri, şimdi çık geri, şimdi çık geri, şimdi çık geri.
Aldım o.
Çık. Mecbur atlatmam lazımdı bizim. Durma. Bir elimden de bir seri. Seri 10K bende. Kral 10 kalacağım ben. Kral 10 kaldım ben kanka.
Aldım.
Düştü.
Ölmezsin.
10 kaldım çık geri. Bir elim iki hazır bir dön Maris. Bir elim Maris, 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 Maris. Bir elim bende olsun, elim bende olsun. Dön bir elim iki hazır tor.
Aldım ben sana tekrar.
Torlu, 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 torlu. Torlu. Dön bir elim Paris iki hazır. Böyle var
Desi yok.
Aldım kür kaçma.
devir, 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 devir. Maris'e geldi, Maris'e geldi. 10 kaldım, Maris'e geldi, 10 kaldım. Bir elim iki hazır dön Maris, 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 Maris. Seri, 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 seri. Sabı iki hazır bir, sabı düş. Hazır sadık Paris torlu. Boşuna bakmayayım. Sablı, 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 sablı. Bir elim iki hazır dön devir, bir elim devir.
Küründen sonra aldım o.
Vurma, vurma, bir elim vurma. Vurma şimdi patla. Seri, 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 seri Maris'e geldi. Ölebilir adam. Vur seri, seri.
Ali aldım onu.
Düştü.
Ya
Aldım bir
Öldü.
oğlum senin kitini sikerim.
Mehmet tek geldi, Mehmet tek geldi.
Okçular vuruyor.
Mehmet tek Donkan geldi, Mehmet tek Donkan geldi. Tut bir elim hazır tor. Olur. Cephe var 10 kaldım. 10 kaldım geldi.
CP geldi.
Aldım kür.
10 kaldı. Def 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 def. Def Tavares tek 10 kalsın. Gel. De.
CP 10.
Durma. Bir bas cepheni. Bir elim Levis düş. Tur seri. Maris'e geldi.
Aldım kür. Erken düştüm.
Devam et, devam et. 10 kaldım.
Aldım kür.
Kir verme 10 kaldım. Kir verme 10 kaldım. Bir elim torlu, bir elim torlu, bir elim torlu, bir elim torlu, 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 torlu.
Tam kaçırma şimdi. Torda da yok. Bas.
İçin sablı, ekoyu sablı, ekoyu sablı, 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 sablı. Bir elim iki dön Levis düş. Maris'e gel. Bir de vur kanka seri,
Aldım kür kaçma.
Ali CP'lerin
seri, seri. Çık, çık,
Aldım kür.
herkesin CP'si var.
çık, çık. Bir elim iki hazır bir, CP iki hazır bir, bas CP'nin tor.
CP bastık.
Olur. Ben bastırayım da Emre çok unutuyor kanka, anlamadım Maris.
Aldım o.
Helal aldım bir türlü, helal aldım, helal.
Ali şu arkada iki tane okçu var.
Şimdi keseriz Ali.
İki tane okçu var.
Oo.
Sürekli kör atıyor, mana çekiyor, şey
Aynen
Durma bir saniye,
atıyor.
gidiyor.
tamam bir saniye. Bir saniye komut bastır, dön bir elim de vur. Seri, seri, seri. Atladım kürün üstüne, şimdi düştü vur.
Kürden sonra. Bendeler. Çek çek.
Çeker seni, çeker seni. Maris de geldi vur. Adamsın Mehmet sen. Tekton.
Arkadaki okçuları kesiyor ya.
Durma.
Okçular kesiyor beni.
Tekton kan aldım ben seni kanka.
Ali şu Lavinia var ya. Lavinia şeyi çek.
Tamam bir saniye komut bastırma. Duyuyorum, anlıyorum, görüyorum, biliyorum, susun diyorum. Komut bastırma arkadaşım. Saldığı için durma. Ya Rıdvan ne işin var orada kanka senin?
Yemedi.
Ya yere çıkmıyorum orada. Ne işin var kanka senin orada? Kardeşim adam gibi oynayın. Şunu hata yapmayın ya. Dön bir Maris seri. Aldım kendimi ikinci kürü ben.
Aldım kür.
Durma, durma.
Ben alırım değil mi?
Durma tam birini torlu, birini torlu, birini torlu, torlu. Aldım tekrar ikinci kürü ben. Def oyna, def, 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 için sabır, def, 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 def.
Aldım kür 0 0.
Bildim CHP var mı ki? CHP var mı hazır?
CP10.
Hazır bekle. Def attım vurma geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Şimdi.
Torları yokken
Bildirimden bas yapını süper. Bir kanka seri vur. Maris'e geldi. Vur kanka seri ölebilir. Çek yerde torlu vur vur.
Tek
Price torlu, Price torlu, Price torlu.
okçu elimi düşürüyor.
Eratan Price torlu, Price torlu. Parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı dolu vur. Seri, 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 seri. Seri ölmesi lazım 10 kaldım ben. Ölmesi lazım 10 kaldım. Çekti yerde torlu, çekti yerde koş, çekti yerde koş. Çekti yerde dolu, çekti yerde dolu, çekti yerde dolu 10 kalacağım ben.
Aldım kür.
Serisi tek 10 kalsın alacağım ben. Serisi tek 10 kalsın alacağım ben.
Çıktım ben, çıktım.
Bildim ki ön debeli vur,
TC bitti lan, dikkat edin ha.
TC bitti.
debeli, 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 debeli vur.
Körüm.
Aldım ben ikinci kürümü. İkinci kürümü aldım ben.
Aldım onu.
Aldım durma.
TC tazele.
10 kaldım, 10 kaldım, 10 kaldım, 10 kaldım.
Şu okçular bir salmadı ya.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Okçular. Çek beni, beni çek.
Geri çık, geri çık, SC bas, SC bas, SC bas.
SC basıyor.
Benim de SC bitti kanka, basıyordu.
SC bas, bas SC'ni, bas SC'ni hemen.
Bas Kerem, aldım seni.
Durma. Nerede o?
Kit yedim, kit yedim, seycem yok, kit yedim, seycem yok.
Tek donkan geldi.
Aldım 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 aldım.
Aldım tek donkan. Orospu çocuğu okçu ya. Ananı sikeyim senin ben ya.
Elimi çok düşürüyor.
Ya ona dönsek kanka.
Hani-
Anlıyorum sizi de ona döndüğünüzde bırakacak kanka.
Kanka iki asas dönüp alalım mı?
Anlamadığınız nokta bu sizin. Anlamadığınız nokta sizin o, anladın mı? Ona tekmeni yılanla. Tekmeni yılanla onu. Sadece tekmeni, sadece tekmeni.
Malis benden.
Sadece tekmeni, koş tekmeni. Kaçtı gördün mü kanka? Anlatmaya çalıştığım nokta bu size.
Aldım kür. Çekme.
Aldım tek donkanı. Bir de torlu düzden vur. Seri baskı alma, seri baskı alma, seri. Seri 10 kalacağım ben.
Aldım kür kaçma.
10 kaldım ben, 10 kaldım, 10 kaldım. 10 kaldım. CP2, CP1, bas CP'ni vurma. Şimdi vur, süperle vur.
Aldım kür kaçma.
Ölebilir o adam. Malis de geldi, ölebilir o adam.
Aldım kür.
Seri. Birizin torlu, birizin torlu, birizin torlu.
Skill yoktu ona ya.
Okçu senin ananı sikim. Doğran ananı sikim ben okçu.
Aldım kür kaçma.
Dön birizin de böyle seri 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 seri. Kafamdan at, kafamdan at. Seri vur, seri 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 Malis de geldi. Ölebilir o adam ha. Dön gel birizin Malis'i vur.
Evet.
Beni... Ya senin kitabını...
Şu an o.
Bak bana... Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Allah'a tövbe.
Dağdakini dön debeli vur. Senin sabit debeli vur.
Ben gittim okçuya ya, bırakmayacağım.
Debeli vur.
Küründen sonra Malis var.
Debeli vur. Sablı sablı.
Öldü okçu.
Dindarın için sab attım ben dindarın için oraya. Güzel bir çık geri.
Okçunun biri öldü.
Çık çık. Aldım ben kendimi tek kür durma. Aldım aldım aldım.
Bendeler.
Damaris burada öldü.
Sıkıştım sıkıştım.
Damaris ölme, Damaris ölme. Aldım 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 aldım. Dindarın çıkışlarını çıkışlarını. Biri bir hazır. Aynı anda aynı anda aynı anda dön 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 dön. Devesi düştü kanka.
Kör.
Aldım kür.
10 kaldım ben, 10 kaldım, 10 kaldım, 10 kaldım. Devam et torlu, devam et torlu. Çek yerde torlu, çek yere koş. Çek yerde tor. Vur kanka seri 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 seri.
Aldım
Bana attı.
Seri için sablı, ekoyu sablı, ekoyu sablı
kür kaçma.
Bana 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 bana.
sablı.
Öldü öldü öldü.
10 kaldım, tek 10 kalsın aldım tek 10
Kaçma ölmezsin ölmezsin.
Oha 80'ler kafamda patladı lan.
kanı. Aldım bir 90, bir 90'ı da aldım, 90'ı da aldım.
Kür aldım.
Meci hazır bir dön meci debeli, seri seri meci debeli.
Aldım sana kür.
Aldım on.
Seri meci Maris'e geldi. Meci'ne koş, mecine koş, mecine koş, mecine koş. Mecine vur, mecine vur kardeşim, mecine bırakma.
Nesi yok,
Bendeler oynat beni.
Mecine bırakma,
nesi yok, nesi yok şeyin.
TC dönüyor.
mecine bırakma, mecine bırakma.
Warrior'ların.
Mecine bırakma, mecine bırakma, mecine bırakma.
Ben alırım Kerem'i, rahat oynayın.
Boş birlik olduğu yerde mecine bırak. Boş birlik olduğu yerde mecine bırakma. Boş birlik olduğu yerde mecine Maris,
CP geldi.
Aldım Kerem'i ben.
Maris, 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 Maris.
CP10.
F2, F2, F2 vurma, F2 öne vurma. Şimdi de düş.
CP10. Bas CP'yi vur.
Düş kanka şimdi. Tek öldü. Bas, bas öldü, bas öldü, bas.
Koruma açtım. Dur atla dur atla dur
Evet.
Dön, dön,
atla.
Katniss, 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 Katniss kaldırdı, kaldırdı, kaldırdı.
dön, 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 dön. Bas, Maris. Kaldırında, kaldırında 10 kaldım.
Yere vurduracak, yere vurduracak.
10 kalacağım ben, 10 kaldım.
Kaldırdı.
Arkada.
10 kaldım, 10 kaldım, 10 kaldım.
Mage'deyiz.
Kaldı kanka.
Malis bende.
Bir dakika dur kanka. Kendime tek kür aldım. Kendime tek kür aldım.
Aldım sana tekrar.
İşlerinden çıkmanız lazım.
Tekrar aldım aldım.
İşlerinden çıkmanız lazım. İşlerinden çıkmanız lazım. Beni rahatlatacağım kanka. Blokluyum şu anda.
Aldım seni kardeşim benim.
Tamam durma.
Bana geldiler. Çık.
Damaris'i de çektim, rahat olsun.
Bas CP'ni çık geri.
Nasıl, kim oynatıyor bunu ya?
Çık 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 çık.
Bildim dön debeli düzen vur. Düzen vur 10K bende. Düzen vur 10K aldım ben.
Kerem oynattım bir tur.
Almadım şimdi. Şimdi aldım.
Kestik kestik kestik.
Dön bildim Malis, bildim Malis, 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 Malis. Toru da geldi. Bırakma, toru da geldi. Bırakma. Toru da geldi.
Kürden sonra ben de attım Malis.
Bırakma.
Düştü.
Bırakma. 10 kaldım, 10 kaldım, 10 kaldım. Tut elini hazır dön debeli, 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 debeli. Seri, seri, seri. Dön bildim Malis, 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 Malis. Dön esalık bildim varıyor Malis, Malis, Malis. Geri çık, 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 geri çık. Tut bildim iki hazır, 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 hazır. Bırak şimdi dön bildim price hazır.
Körüz.
Hazır aldım ben kendimi tek kür. Durma. F2 ön, F2 ön, F2 ön, F2 ön.
Bu adamlar biliyor mu?
F2 ön, F2 ön, dev attım, F2 ön, F2 ön, kesme onu. Kesme dön diğer price süper. Ve vur kahvecim seri.
Aldım kür. Matias.
Ben kaçtım.
Çık gelirse o price ölür.
Aldım kür. Daha yere vurma geldi.
O price ölür sıkıntı gelirse.
Ali CP 10.
İkinci ön kaldım çık Z'den. CP CP hazır bir dön bas. Bas bas tor vurma vurma. Şimdi patla.
Aldım kür. Bendeler.
Şimdi patla sablı çık.
Bendeler. Tekli kür aldım.
Damaris oynattım ben.
Şimdi sablı sablı sablı. Bir de geri dön develi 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 seri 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 seri. Yeniden çık Z'den Z'den çık Z'den çık Z'den çık.
Bir abi abi.
10 kaldım
Torla birlikte aldım.
Sıkıntı yok.
bana gel buradan. 10 kaldım tam tek 10 kür kaldım ben.
Ali körünü aldım.
Durma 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 durma. Dön bir de Maris seri. Vurma.
Aldım. Bendeler.
Şimdi patla şimdi patla. Şimdi o torlara gittiler. 10 kaldım ben senin kanka 10 kanı aldım.
Aldım kür.
Durma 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 durma. Toz des. Ali abi sana oynaları bir 10 kanı aldım abi ben senin. Bir de bir hazır dön demiş düş.
Bizimkiler vardı arkadan ya. Bunlar sarmadı. Biz de bırakacağız mı?
Şimdi beni. Bir dedim 2 hazır bir hazır hazır. Dön biz düştü. Geri çık geri çık geri çık geri çık.
Ben gelemeyeceğim maalesef.
Diren çık oradan.
Geri çık geri çık geri çık. Tam toru yok. Toru yok. Dön bir dedim.
Aldım kür.
Hayır anasını sallayacağım da adamlar karışıyor.
Ben aldım sana. Durma sen. Sen durma.
Bunlar da beni bırakmıyor. Dön bir dedim Malis'i vur.
Bendeler. Çek beni. Beni çek.
Seri seri çek kanka. Çek kanka. 10 kaldım.
Ha yanlış kişi.
10 kaldım 10 kaldım. Dön bir dedim torlu içinde vur. Seri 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 seri. Seri seri.
Beni çekmedi.
Sablı düş içine. Sablı düştü.
Sen kimsin lan?
Dur bana.
Dön bir dedim. Sağlık DB'li vur. Seri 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 DB'li
Ha Rıtvat.
Ananı.
vur. Mayıs'a geldi.
Aldım kür.
CHP'ye söyleyeyim bana. Mayıs'a geldi. Kes ölecek adam.
Geldi.
Vur öleceğim ölecek. Hazır mı?
Duration çekmem lazım Ali 2 dakika.
Mage tek attıracağım. Mage hazır mısın? Tek attıracağım. Mage koş tek attıracağım. Hazır. Hazır.
Malis'te.
Evet.
Hazır. Süper. Malis bas CHP'ne vur seri.
Kür gelmiyor. Durat.
Seri vur seri vur ölecek o adam. Esat yere koş.
Des attı.
Koş tor. Vurma tor. Bu kanka vur şimdi. Kapan sablı rahat oyna kapan sablı.
Ben onu aldım. Onu aldım.
Öldü.
Devam et.
Düştü düştü.
Devam et. Tekrar kan aldı. Düşmedi lan. Devam et.
DB
Düştü lan.
Düştü mage.
Düştü lan düştü lan sınıfa geldi lan.
Devam edelim. DB, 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 DB. Seri Malis'e geldi.
F2'ni kırdım.
Seri, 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 seri. Seri, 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 seri. Seri vur devam et.
Malis'te.
O da düştü.
Düştü.
Öldü. Tona düştü.
Tamam sonra ben sardım yayında gördünüz. Salmama rağmen tutak yapmama rağmen geldi kafama vurdu. Ben de kestirdim abi. Yapabilecek bir şeyim yok.
Neyse.
Tamam.